Köyümüze şelale istiyoruz.
Şelale istiyoruz.
Köyümüze şelale istiyoruz.
Burada iki bin yirmi bir sıfır dört sıfır dört yirmi bir tarihinde Anakaya ilk kez uydudan canlı izlendi ve Anakaya üzerinden numune örnekleri alındı. Taşlar kargo yolunda Balıkesir Üniversitesi'ne gönderildi.
Bize onu gösterir misin?
Heh, Dere yatağı şuradan abi. Dere yatağı şuradan alınacak.
Evet.
Dere yatağı buradan alınacak. Taşın üzerinden alüvyal pompa dediğimiz pompayla taşın üzerinden akıtılacak. üç nok-, üç ayrı noktadan düşme gerçekleşecek. Toplam düşme yüksekliği iki yüz elli metre olacak. Bu da köyümüzü turizm bölgesi ve Erzurum'u turizm bölgesine kazandıracak. Yani projemiz, e, ilk iki bin sekiz yılında düşünüldü. Balık, e, Atatürk Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hasan Yılmaz'ın ilk düşüncesiydi. O zamanlar kendisi sadece haber niteliği taşıyacak, e, izlenimlerde bulundu. E, o kadar gelişti proje ama o, o günkü, e, devletimizin gündemine maalesef giremedi. Sesini, reklamını yapamadı, duyuramadı.
Ee, şu anki projenin gelmiş aşama, aşama ise ben bir coğrafya bölümü olarak, bu köyde yetişmiş birisi olarak, bu köyde büyümüş birisi olarak e, köyün de tekrar bu projeyi istediğini inanarak, köyümün de desteğini alarak bu projeyi tekrar çizdik. Dünyada insan eliyle yapan şelale sayısı çok az. En büyüğü şu an Çin'de, Wuhan kentinde var. Yani şu an insanlarımızın bildiği kadarıyla koronavirüsün başladığı yerde Çin'de, Wuhan'da var. Yüksekliği doksan metre. Ama bizim taşımızın yüksekliği tam iki yüz elli metre. Yani eğer ki bu proje hayata geçer ve gerçekleşirse sadece Türkiye'de değil dünyada ilk ve tek proje olacak. Guinness Rekorlar kitabına girecek. Çünkü insan eliyle doğaya yapılmış en büyük yapay şelalesi adını taşıyacak. Bu sadece köyümüze değil, Erzurum'a değil, Türkiye'ye değil, dünyada adını duyuracak bir proje olacak. Çünkü insan eliyle yapılan en büyük proje özelliğini taşımış olacak. Köy halkımızdan bu zamana kadar hiç kimseden kesinlikle olumsuz bir yanıt, olumsuz bir kötü söz veya da hani olumsuz beni şevkimi kıracak, benim hevesimi kıracak hiç kimse yapmadı. Tam tersine bu köyde büyümüş birisi olarak eski muhtarım olsun, köyümüzün önde gelen isimlerden Samet Acar olsun, Aziziye Belediyesi olsun hep yardımcı oldular.
Yani e, küçüğünden tut büyüğüne kadar hepimiz yani bu projeye talepliyiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben yine daha önce de demiştim. Yani bu e, gördüğünüz şelale kısmı yapılacak yerin dünyada ya bir tane vardır ya iki tane. Bulamazsın yani bu, bu kadar uygun bir yeri. E, öncelikle e, turizme çok elverişli. Hele burası beş on gün sonra öyle, yani bu bayramdan sonra öyle kaynaşır ki yani buraya gidip gelmeyenin haddi hesabı yoktur. Öncelikle gördüğünüz gibi balık tesislerimiz var. Projeye yani uygun. E, ister ki Tortum Şelalesi gibi burada aynı şenlensin. E, ben sana nasıl diyeyim daha e, devletten tek isteğimiz bu projeye bize yardımcı olsun.
Devletten ne isteğiniz var peki abi?
Başka yani isteğimiz e, yani sadece biz değil, köy halkı hep istiyor. Yani bizim sadece köy değil, e, bu dere Erzurum'a yani buranın büyük katkısı olacağına inanıyorum. Daha önce de muhtarıydım. Zaten burayı zaten adını duyan Serçeme Deresi'nin o şelale uygun diye herkesten ben talep yani görüyorum.
Daha önce de konuşulmuş burası.
Daha önce de konuşuldu. Hesap et ki yani burayı ben sana nasıl diyeyim? Yani bizim Erzurum veya e, Serçeme köyü dediğin zaman Bayburt'un önceden sınırmışız. Yani o kadar büyümüş ama zaman sonra kimse şey yapmadı ya, e, böyle böyle kayboldu mesela. Sadece şu anda Serçeme Deresi diye geçer. Turizme de çok elverişli.
Harun Burucu, Eskipolat Mahallesi'nde oturuyorum. Şu anda Erzurum'da oturuyoruz. Yani yazın devamlı buraya gidip geliyoruz. Mutlu olduk. Egemen kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Yani ta iki bin on sekizden beri bu, bu şeye geldi, dile. iki bin sekizde dile geldi. Biz sevindik. Üniversite yapacak diye bu köy halkı hem de memnun oldu. Ama bir durdu, bir ara verdiler. E şimdi ara verdi, bu iki bin yirmi bir tarihinde bu şeye geçtiği anda köylümüz de sevindi. Biz de çok mutlu olduk. Yani diyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Bir farklı bir şey olacak bizim için.
Yani heyecanlıyız.
Heyecanlısınız.
Niye Tortum Şelalesi deyip de millet hep duruyor, bir de Serkeme Şelalesi olsun yani biz de buna mutlu oluruz, seviniriz yani çok mutlu oluruz.
Ee, yukarıda bir kanalın başı var. Oradan alacağız.
Uzgun Barajı. Uzgun Barajı'ndan.
Suyu oradan alacağız. Devlet su işleri yine kendi aynı şekilde yoluna devam. Su olmayacak. Sorkunlu köyün altında artık dere özelliğini kaybedecek. Taş, şey su taş üzerinden akıtılacak. Taştan sonraki haline yine aynı şekilde eskisi gibi özelliğini kaybedecek. Buradaki ekosistem değişecek. E, su yine aynı şekilde devam edecek. Ve dünyada da ilk ve tek yapay şelale projesi olarak en büyüğü olacak. Çünkü şu an dünyada en büyüğü Çin'de. Bu Türkiye'de yapılırsa dünyanın en büyük yapay şelalesi projesi kazanacak. Hazır mı?
Çekme.
Tamam. Hadi başla dediği zaman başlıyor. Gençler aman yırtmayın, bak elinizdeki daha onun örneği yok. Çıkartama, biraz dikkat edin.
Olmamış.